Onlar yarının büyükleri, Cumhuriyet'in muhafızları. Bayramı büyük coşkuyla kutlayan da onlardı. Başkent Üniversitesi Özel Ayşeabla Okulları'nda yirmi dokuz Ekim coşkuyla, gururla kutlandı. Törene Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent
Anlamalı ve onun Türk çocuğu çok zekisin bu belli. Fakat zekanı unut, daima çalışkan ol sözünü kendinize ilke edinmelisiniz.
Daha sonra Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Özel Ayşeabla Okulları kurucu temsilcisi ve Genel Müdürü Hilal Erdinç'le beraber kürsüye çıktı. Önce Hilal Erdinç, Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını kutladı.
Bize Atatürk'ün eşsiz armağanı olan Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutlamak üzere buradayız. Hepinize teşrifleriniz nedeniyle teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Ve Profesör Doktor Mehmet Haberal seslendi Cumhuriyet'in gelecekteki muhafızlarına.
Ne mutlu ki ülkemiz var. Bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman her şartta Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak ve her vatandaşının her an rahmetle şükranla anması gereklidir. Bugün eğer şu gurur tablosu var ise onların hayatları pahasına kurmuş oldukları bu cumhuriyet olduğu için var. Ne diyorum? Ülkemiz olduğu için biz varız. Bunu herkesin bu şekilde çok iyi bilmesi gereklidir. Bu ülke olduğu için bu ülkenin makamları var. Bu ülkenin makamlarında oturan değerli yöneticiler bu ülkemiz olduğu için o makamlarda oturuyorlar. O zaman hepimizin birinci görevi bu çok değerli ülkemize sahip çıkmaktır. İşte biz Başkent Üniversiteliler bunun için varız. Dolayısıyla görevimiz ne? Bu ülkeye sahip çıkmak, bu ülkenin yücelip yükselmesi için gerekeni yapmaktır. Gereken de nedir değerli konuklar? Yine Atatürk ne dedi? Bir eksiğimiz var. Çalışmak dedi. Onun için bu üniversiteyi kurduğum zaman söylediğim şey, Çalışmak, yedi gün yirmi dört saat. Şimdi onu artırdık, kırk sekize çıkardık. Çünkü dünya, dünya bu. Çalışmazsanız başkalarına muhtaç olursunuz. Bu ülkemizin hiçbir ülkeye ihtiyacı yoktur. Bu ülkemizde bilelim ki yapılamayacak belki çok az iş olabilir, yapılamayacak. Ne gerekirse hepsini yapabilecek güçteyiz. Yapıyoruz da. Şimdi doksan dokuz sene önceki Türkiye, onu çok iyi bilmek durumundayız. Bu çok değerli öğretmenlerimiz. Bu öğrencilerimize o tarihimizi çok iyi öğretmek durumundasınız. Eğer tarihimizi bilmezsek geleceğimize katkı sağlayamayız. Atatürk ne dedi? Asrın medeniyet düzeyi. Evet, bu asrın medeniyet düzeyi. Ama bu asrın medeniyet düzeyine nasıl gelindi? Şimdi on Ağustos bin dokuz yüz on beş Conk Bayırı, sabahın dört buçuğu Atatürk kalkar, askerlerine der ki ben şimdi önünüze gideceğim. Kamçımı kaldırdığım zaman siz hücum edeceksiniz. Aynısı yapılır. O gün on bin şehit veririz. Değerli konuklar, on bin şehit. Karşı taraf on iki bin ölü verir. İşte bugün buradaysak o on bin şehidin hayatı pahasına buradayız. Bunu çok iyi bilmek durumundayız. Dolayısıyla görevimiz ne? Çalışmak. Nasıl çalışmak? Ne dedi Atatürk? Akıl ve bilimle ülkemizin geleceğine katkı sağlamak. Evet. Cumhuriyet. Cumhuriyet eserlerle taçlanır. Eser mi? Buyurun, eserler burada. Tabii konuşmak önemli olan, önemli olan, değerli konuklar, Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının kendisine sorması lazım. Ben acaba bu ülkeme hangi, kaç tane çivi çakabildim? Bizim hedefimiz bu ülkemize çiviler çakmak. Bakın şimdi ne diyoruz? İşte seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bunun asgari elli milyonu bir çivi çakabilecek durumdadır. Eğer o elli milyon bir çivi çakarsa ülkemiz eserlerle donanır ve Cumhuriyet eserlerle taçlanır.
Ne diyorum? Biz ülkemize hizmete talibiz. Ülkemize eserler katmaya talibiz. Şimdi ben ne diyorum? Türkçe dil bayrağımızdır. Tabii bizim görevimiz bu ay yıldızı bayrağımızı dünyanın en tepesinde dalgalandırmaktır. Bilesiniz ki değerli konuklar, biz Başkent Üniversiteliler bu ay yıldızı bayrağı dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz. Ve dahası diyorum ki bütün milletimize artık sizi başka ülkelere muhtaç etmiyoruz. Sağlıkta ve özellikle eğitimde tabii şöyle toplumların üç tane omurgası var. Sağlık, eğitim ve adalet. Ha ikisi bizde, sağlık ve eğitim bizde, onun için sağlıkta ve eğitimde sizleri, milletimizi başka ülkelere muhtaç etmiyoruz. Tabii adalet Allah'ın emridir. Takdirini sizlere bırakıyoruz. Uygulamaları sizlere bırakıyoruz. Bu takdir size. Ama önemli olan, şimdi tabii şöyle, belki şimdi ne diyorum? Bu üç omurgadan birisinde problem varsa topalız. Şu anda belki öyle gibi görünürüz ama asla Cumhuriyet hiçbir zaman topallamayacak. Ebediyen devam edecektir. Özellikle ne diyorum? Dilimiz bayrağımızdır. Bunu çok iyi bilelim. Ona sahip çıkmak durumundayız. Her şekliyle sahip çıkmak durumundayız. Şimdi bakın, tabii şunu bilelim, açık olarak bilelim ki maalesef yeteri kadar bu dilimize sahip çıkamıyoruz. Orta Asya ülkelerini, yani aynı kökten gelen Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan, onlara diyoruz ki bakın biz aynı kökten geliyoruz. Ben orada kongre düzenliyorum. Onlara diyorum ki bakın biz aynı kökten geliyoruz ama burada konuşmak için maalesef tercüman kullanmak durumunda kalıyorum. Bu olmaz. Eğer biz aynı kökten geliyorsak aynı dili konuşacağız. O da Türkçedir. Bu ülkenin vatandaşları olarak hepimiz bu doksan dokuz yıllık Cumhuriyet'in tarihini bilerek onun geleceğine katkı sağlamak durumundayız. Onun da yolu akıl ve bilim, onun da yolu eğitimden geçer. Tabii sağlıksız eğitim elbette ki olmaz. Onun için ne diyorum? İkisi bizde, onu yürütüyoruz. Çok şükür Allah'a. Ve hem de kalitelisini, Ne diyoruz? Başkent Üniversitesi bin dokuz yüz doksan üçte kuruldu. doksan dörtte Toplam Kalite Yönetim Merkezi. İlk defa daha o dönemde dünyada bile işte bu laf ediliyordu. Bugün Başkent Üniversitesi'nin eğitim ve sağlık kuruluşlarında kalitenin en son versiyonu uygulanır. Başkent Üniversitesi tabii şöyle, ben ne diyorum? Çiftliğinden televizyonuna, işte anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden, tekstilinden, işte çikolatasından, aklınıza ne gelirse inşaatlarından hepsi Başkent Üniversitesi. Ya tam bir otonom, hedef ne? Bu ülkeye katkı sağlamak, bu ülkemizi gerçekten en üst düzeyde dünyanın her yerinde temsil etmektir. Hele hele kusura bakmayın, hiç kimse bana engelden bahsedemez, zorluktan bahsedemez. Ve niye bahsedemez biliyor musunuz? Bu ülkenin tarihini çok bilme, iyi bilmek durumunda. Ayağında çarık bile olmayan o aziz şehitlerimiz, o insanlar o şartlarda bu ülkeyi kurdular. Onun için hiçbirimizin hiçbir şekilde mazereti olamaz. Ülkemiz şöyledir. Onun için işte böyle bir şey kesinlikle olamaz. Bu ülke bizim ve her şekliyle bilelim ki dünyanın en etkin ülkelerinin başında gelir. Özetle Cumhuriyetimizin ne mutlu ki doksan dokuzuncu yılını kutluyoruz ve seneye inşallah yüzüncü yılı kutlayacağız. Bu nedenle Ankara'da üç tane kongre düzenliyoruz. Üç kongre düzenliyoruz yüzüncü yılı kutlamak için. Bu şu demektir: dünyayı inşallah seneye Ankara'ya getiriyoruz. iki bin yirmi dörtte de dünyayı inşallah İstanbul'a getireceğiz. Diyoruz ki Türkiye dünyanın merkezidir değerli konuklar. Bunu çok iyi bilelim, ona göre çalışalım, ona göre yolumuza devam edelim. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı hepimiz için kutlu olsun. Katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Ve aylardır bu özel güne hazırlanan öğrenciler aldı sahneyi. Cumhuriyet coşkusuna yakışır gösteriler izleyenleri gururlandırdı. Yolumuz Cumhuriyet başlıklı gösterilerde dans ve koronun söylediği marşlar coşturdu salonu.
Başkent Üniversitesi Özel Ayşeabla Okulları'ndaki tören öğrencilerin ataya verdiği sözle sona erdi.
Çağdaş uygarlığa geçmek için çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, namus ve şeref sözü verir, kendimizi, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Profesör Doktor Mehmet Haberal, başta okulun genel müdürü Hilal Erdinç olmak üzere öğretmenleri tebrik etti. Öğrenciler de doğum gününü kutlayarak uğurladılar Haberal'ı.
Teşekkürler, sağ ol, teşekkürler.
Evet hocam.
Teşekkürler.